Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 9 Mayıs 2024 Perşembe günü ve şimdi biz bu programda sizinle hem Rusya-Ukrayna Savaşı'nda neler oluyor hem de ayrıca eski Sovyet ülkelerinde neler oluyor, Rusya'nın çevresinde neler oluyor bitiyor. Bunları kısaca, yani özetin özeti olarak konuşacağız. Değerli izleyenler, 9 Mayıs tarihi bu ülkeler açısından, bu bulunduğumuz ülkeler açısından son derece önemli bir tarih. Çünkü Rusya ve eski Sovyet Cumhuriyetlerinin pek çoğu 9 Mayıs gününü Zafer Bayramı olarak kutluyor. Neden böyle kutluyorlar? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın bitiş tarihi bu tarih. Daha doğrusu olayın aslı şöyle. 8 Mayıs 1945 tarihinde Ruslar zaten Berlin'e girmişler. 2 Mayıs'tan beridir Sovyet kuvvetleri Berlin'de bulunuyor. Hitler 30 Nisan'da intihar etmiş ve geri kalan Nazi yetkilileri de biz artık demişler teslim olalım. Ve o zamanki Alman ordusu komutanı Mareşal Wilhelm von Keitel Sovyet işgali altında bulunan Berlin'e geliyor ve orada Sovyet Mareşali Zhukov anlaşmanın yapıldığı, daha doğrusu teslim anlaşmasının imzalandığı odada ona mümkün olduğunca aşağılayıcı şekilde davranarak ona kayıtsız şartsız teslim anlaşmasını imzalatıyor ve bu anlaşmanın imzalandığı tarih 8 Mayıs 1945 yerel saatle 23.01, gecenin 11'i. Fakat Moskova daha doğuda olduğu için Moskova saatine göre bu 9 Mayıs 1945'e denk geliyor. Bu nedenle Orta ve Batı Avrupa ülkeleri İkinci Dünya Savaşı'nın bitiş tarihi olarak 8 Mayıs tarihini kutlarken Rusya ve diğer pek çok eski Sovyet ülkesi 9 Mayıs'ı Zafer Bayramı olarak kutluyor. Bu arada Ukrayna'da da 2015 yılına kadar Zafer Bayramı olarak 9 Mayıs, Zafer Bayramı 9 Mayıs'ta kutlanıyordu. Fakat Rusya'nın Kırım'ı ele geçirmesi, Rusya'nın Kırım'ı işgal ve ilhakından sonra 2015 yılından itibaren o zamanki Ukrayna yönetimi Zafer Bayramı'nı 8 Mayıs'a almıştı ve bugün de hala Ukrayna 8 Mayıs'ta Zafer Bayramı'nı kutluyor. Rusya ise ve diğer pek çok eski Sovyet Cumhuriyeti ise 9 Mayıs'ta kutluyor. Aslında bu arada bir önceki videoya yorum yazan bir seyircimiz vardı. Şey söyledi. Yani şöyle biraz da hani Kiev'den, sokaktan çekim yapsanız nasıl olur demişti. Aslında tabii böyle bir günde Ukrayna'daki Zafer Anıtı'nın oradan çekim yapmak, meçhul asker anıtının oradan çekim yapmak daha güzel olurdu. Fakat bugün biraz tempom yoğun olduğu için onu artık bir başka programa yaparız. Fakat şu kadarını söyleyelim. Yani hükümet burada 9 Mayıs'ın kutlanmasını yasaklamıyor. Fakat yani böyle olunca gayri resmi olarak zaten meçhul asker anıtlarına özellikle Ukrayna'nın güney ve doğu bölgelerinde, yani Odessa'da 9 Mayıs gayri resmi olarak hala önemli bir coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. Ve bu yılki 9 Mayıs törenleri Moskova'da daha geniş katılımla gerçekleşti. Geçen son birkaç yıla göre.
Çünkü bu sefer Moskova'daki etkinliklere bütün Orta Asya Cumhuriyetlerinin başkanları katıldı. Yani Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan, bütün bu ülkelerin başkanları, ayrıca Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko katıldı. Yani eski Sovyet ülkelerinden pek çoğunun liderleri diyebiliriz kısaca. Fakat Kafkasya liderleri yoktu. Yani Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan liderleri yoktu. Fakat ve bir de ayrıca Küba lideri katıldı. Peki katılım neden bu sefer bu kadar geniş oldu? Çünkü yani bunun önemli nedenlerinden biri daha dün 8 Mayıs günü Rusya'da Rusya'nın merkezinde yer aldığı Avrasya Ekonomik Birliği örgütünün üst düzey toplantısı vardı. Ve liderler önce bu etkinliğe geldiler. Bunun toplantısı oldu dün ve daha sonra da bugün 9 Mayıs Zafer Bayramı kutlamalarına katıldılar. Fakat dünkü şeye gelen, yani Avrasya Ekonomik Birliği'nin toplantısı için Moskova'ya giden fakat bugünkü kutlamaya katılmayan bir kişi vardı. O da Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dı. Paşinyan bu törenlere neden katılmadığını soranlara, ya dedi ben zaten geçen sene katıldım ve öyle bir kural yok. Yani Ermenistan Başbakanı her sene gidecek Moskova'da Kızıl Meydan'daki kutlamalara katılacak diye bir kural yok şeklinde açıkladı. Fakat şunu söylemek gerekiyor. Yani bu aslında diğer liderler oradayken, yani Orta Asya liderleri artı Belarus Cumhurbaşkanı oradayken Paşinyan'ın Moskova'ya gelmiş iken bu törene katılmayıp dün akşam geri dönmesinin tek nedeni aslında bu değildi. Bu aslında biraz da Rusya ile Ermenistan'ın ilişkilerinin giderek gerginleşmesinden kaynaklanıyor. Ve dün akşam saatlerinde Rusya Cumhurbaşkanı Putin ile Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan arasında bir ikili görüşme gerçekleşti. Ve bu arada iki liderin arası son zamanlarda epey soğuduğu için Putin ile Paşinyan Aralık ayından beridir görüşmüyordu. Ki bu aslında yani bu ülkeler açısından epey önemli bir zaman aralığı. Çünkü Paşinyan son bir yıldır özellikle giderek Rusya'dan uzaklaşıyor ve Batı'ya yakınlaşıyor. Bunun da önemli bir nedeni bildiğiniz üzere Azerbaycan'la Ermenistan arasında yapılan savaşta ve en son olarak Azerbaycan'ın Karabağ'ı geri alma sürecinde Rusya'nın Ermenistan'a hiçbir şekilde destek vermemesi. Dolayısıyla Ermenistan yönetimi ve Ermenistan'daki milliyetçi muhalif çevreler şunu söylüyorlar. Biz Rusya'nın başını çektiği Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütüne üyeyiz. Fakat bu örgütün hiçbir hayrını görmedik. Rusya bizi desteklediğini söylüyor fakat bu sadece lafta kalıyor diyerek Rusların Azerbaycan'ın tarafında olduğunu iddia ederek Ermenistan yavaş yavaş Rusya'dan uzaklaşıyor. Ve bu arada Paşinyan'ın Moskova ziyaretinin hemen öncesinde, Paşinyan daha Putin'le görüşmeden önce Ermenistan'dan önemli bir açıklama gelmişti ve Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Ermenistan'ın Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'ne bu yıl parasal destek vermeyeceğini, yani üyelik aidatını bu yıl ödemeyeceğini açıkladı. Bundan 3 ay önce de Şubat ayında Paşinyan Ermenistan'ın bu örgütteki ve bu arada bu bahsettiğimiz Kolektif Güvenlik İşbirliği Anlaşması Örgütü şeyin, yani bir nevi kabaca NATO'nun Rus versiyonu diyebiliriz. Yani eski Sovyet coğrafyasındaki güvenlik örgütü, Kolektif Güvenlik Örgütü. Şubat ayında da Paşinyan Ermenistan'ın bu örgütteki üyeliğinin askıya alındığını açıklamıştı. Ve Paşinyan'ın şu anda Rusya'ya yönelik tavrı eskiye göre biraz daha farklı. Eskiden Paşinyan güvenlik konusunu tartışmaya açmıyordu. Güvenlik alanında Rusya ile işbirliğine devam diyordu. Fakat ekonomik alanlarda farklı ülkelerle, yani dış ekonomik ilişkiler konusunu biraz çeşitlendirmeye çalışıyordu. Yani biraz Batı ile orayla burayla ilişkileri çeşitlendirmeye çalışıyordu. Şimdi ise daha ziyade mesela Rusya ile ekonomik ilişkilere evet, Avrasya Ekonomik İşbirliği Örgütü'ndeki ilişkilere evet, fakat Kolektif Güvenlik İşbirliği Anlaşması Örgütü'ne hayır şeklinde bir tavır bir sergilemeye başladı ve giderek Batı ile yakınlaşmaya başladı. Tabii batılı ülkeler, batılı çevreler Kafkasya'daki bu duruma seyirci kalmıyorlar ve NATO Genel Sekreteri Stoltenberg geçtiğimiz ay Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'ı kapsayan bir ziyaret düzenlemişti. Ve dolayısıyla giderek burada bu ülkeleri Rusya'nın etki alanından çıkartıp Batı'nın etki alanına almaya çalışıyorlar. Zaten daha önceki videolarda, son birkaç videoda sizinle konuştuğumuz Gürcistan'daki olayların da bununla, bu gelişmelerle yakından alakası var. Ve bu arada Paşinyan Putin'le dün akşam saatlerinde bir görüşme gerçekleştirdi. İkili bir görüşme gerçekleştirdiler. Fakat bu görüşme sonrasında hiçbir basın açıklaması yapılmadı ve Paşinyan doğrudan Erivan'a uçtu. Fakat orada neler konuşuldu? Onunla ilgili ilk haberler bugün birkaç saat önce düşmeye başladı. Putin'in sözcüsü Dimitri Peskov anlaşmadaki, yani dün akşamki görüşmenin önemli sonuçlarından birini söylüyor. Buna göre Rusya, Ermenistan'da bulunan asker ve sınır güvenlik görevlilerinin önemli bir kısmını Ermenistan'dan çekmeyi kabul etti. Fakat Rusların çekeceği bu askerler ve sınır güvenlik görevlileri Ermenistan'ın Azerbaycan sınırında yer alan asker ve sınır görevlileri büyük ölçüde. Yani Ermenistan 11 ilden oluşuyor. Bunlardan 5 tanesi, yani Ararat, Syunik, Vayots Dzor, Tavuş ve Gegorkunik illerinden Ruslar askerlerini çekiyorlar. Ararat ili bu arada şeyde kalıyor, biraz güneyde kalıyor. Şeyde yer alan, bizim Kars sınırında yer alan Aragats ili. Öbür taraftan yalnız Peskov şunu söyledi. Ermenistan'ın isteği üzerine Rus askerleri Ermenistan'ın Türkiye ve İran sınırlarında kalmaya devam edecek dedi. Yani Türkiye ve İran sınırlarında hala Rus sınır güvenlik görevlileri ve askerleri bulunmaya devam edecek. Ve bu arada şunu ayrıca hatırlamakta fayda var. Ermenistan Rus askerlerinin, Rus sınır güvenlik görevlilerinin Rusya dışında görev yaptığı tek ülke. 1992 yılında yani Sovyetler Birliği'nin dağılmasından hemen sonra Rusya ile Ermenistan arasında bu şekilde bir anlaşma yapılmıştı. Sınır koruma anlaşması imzalanmıştı ve bu anlaşma çerçevesinde burada görev yapıyorlar. Bu arada eklemeyi unuttuk. Ermenistan'ın başkenti Erivan'daki Erivan Uluslararası Havaalanı'nda bulunan Rus askerleri de 1 Ağustos tarihine kadar oradan ayrılacak. Dün varılan anlaşma sonucunda. Bir taraftan hem Ermenistan hem de Rusya yönetimleri şey diye açıklıyorlar bunu. Yani artık şartlar değiştiği için, yani Azerbaycan'la Ermenistan arasında meydana gelen gelişmeler falan bunların sonucunda şartlar değiştiği için böyle yapılıyor dediler. Fakat Rusya'da herkesin bu durumdan memnun olmadığı, daha doğrusu Rusya'nın bu durumdan memnun olmadığını Rusya parlamentosunda bazı kişiler seslendirmeye başladı. Mesela Rusya parlamentosunun üst kanadı Federasyon Konseyi'nin Dış Politika, Dış İlişkiler Komitesi Başkan Yardımcısı yaptığı açıklamada şunu söyledi. Ermenistan'da bulunan Rus askerleri bölgedeki güvenliği sağlıyor. Onların oradan ayrılması bölgedeki dengeleri bozabilir, bölgede güvenliği bozabilir dedi. Bu aslında bir nevi tabii ki aba altından sopa gösterme durumu. Yani bizim askerleri oradan siz çıkartıyorsunuz, başınıza çok iş açılır demek istiyor Rus senatör. Yani böyle olabilme ihtimali var. Daha önceden çünkü Ruslar Ukrayna konusunda da yani Ukrayna çok karışabilir diyorlardı. Onun ardından da bütün imkanlarıyla yani Ukrayna Rusya'nın istemediği türden bir karar aldığı zaman bu tarz benzeri olaylar meydana gelebiliyordu. Tabii ayrıca yani dolayısıyla bu Ermenistan'daki olay tabii bir taraftan Ermenilerin Azerbaycan karşısında savunulamadıklarını düşündükleri için duydukları tepki bir. İkincisi Ermenistan'da giderek artan Batı etkisi bunun sonucu ve bir de ayrıca Rusya Ukrayna'da batağa saplandıkça Bunun sonucunda ne oluyor? Rusya'nın eski Sovyet Cumhuriyetlerinde diğer eski Sovyet Cumhuriyetlerindeki ağırlığı da Rusya'nın giderek azalıyor. Dolayısıyla Ermenistan'da meydana gelen durum tabii ki önemli ölçüde bunun da bir göstergesi. Bunun dışında savaşta sahadaki duruma çok kısa değinecek olursak şunu söyleyebiliriz. Ruslar doğuda Donbas bölgesinde Donetsk ilinde ağır ağır ilerlemeye devam ediyorlar. Yani şöyle yine Ukrayna haritasına baktığımız zaman Donetsk ili burası. Ruslar şurada ağır şekilde ilerlemeyi sürdürüyor ve Ukraynalı yetkililerin de açıkladığı üzere durumun özellikle trajik, yani durumun özellikle ağır olduğu yer Rusların birkaç ay önce ele geçirdikleri Avdiivka civarı. Avdiivka bu haritada şurada kalıyor. Şurada Ocheretine köyü var. Ruslar buradan itibaren biraz daha ilerlediler. Pokrovsk, yani Avdiivka'nın da bağlı olduğu Pokrovsk ilçe merkezine Ruslar giderek yaklaşıyor. Ve burada bulunan önemli bir yerleşim yeri, şurada haritada ismi belirtilmemiş fakat şurada yer alıyor. Krasnogorivka diye bir kasaba var. Savaştan önce nüfusu 16 bin olan Ruslar o kasabanın merkezine girdiklerini iddia ediyorlar. Dolayısıyla Ukrayna bunu doğrulamadı. Fakat orada durumun ağır olduğunu Ukraynalı yetkililer de söylüyor. Dolayısıyla savaş o bölgede şiddetleniyor. Ayrıca bir taraftan yalnız İHA savaşları da kızışmış durumda. Bir taraftan Rusya Ukrayna'daki enerji tesislerine bugün de yine yoğun saldırı düzenledi. Ukrayna'da sınırdan 1500 kilometre kadar içeride bulunan Başkırdistan'da bulunan bir petrol tesisini vurdu. Dolayısıyla bu şekilde İHA'larla da iki taraf birbirine zarar vermeye devam ediyor. Savaşın diğer boyutlarını yine yarınki öbür günkü videolarda konuşmaya devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.